Burada en büyük desteğini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanım Ayşe Ünlüce'ye çok teşekkür ederim. Bu projede her aşamasında Büyükşehir Belediyesi biz bu projeyi nasıl yaparız? Eksiklerini beraber giderdik. Hep birlikte destek verdik. Projeyi aşamasında, her aşamasında varız. Allah hayırlı uğurlu etsin. Teşekkür ediyorum.
Bu proje Eskişehir'deki uyumun sağlanmasına atılan ilk proje. Gerçekten bu projede çok özveriyle çalışan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Çevre Şehircilik İl Müdürümüze ve bu projede her türlü emeğini esirgemeyen siyasi partimizin il başkanlarına, Talat Yalaz'a, Gürhan Albayrak'a çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanımız olsun, Pazarcı Oda Başkanlarımız olsun, bunu hep gündemde tuttular ve Ankara nezdinde bunu bir protokol kapsamında çözdük. Ben şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli pazarcı esnafımız, hepiniz bu güzel buluşmaya hoş geldiniz diyorum. Bugün de sizlerle beraber kapalı pazar yerini nasıl yapacağız? Fen İşleri Daire Başkanımız bu süreci yürütecek. Korhan arkadaşımız da burada. İhalesiyle beraber yanlış bilmiyorsam 9 Mayıs'ta sanıyorum yapacağız ihalesini. 9 Mayıs'ta ihalesiyle beraber orada hızlıca yapımına başlayacağız ve ben inanıyorum ki ihale süresinden daha önce bitirebileceğiz orayı ve pazarcılarımızı, Eskişehir halkını temiz, güvenli, hijyen, sağlıklı bir kapalı pazar yerine kavuşturmuş olacağız. Ben bu vesileyle il müdürümüze, il başkanlarımıza, kıymetli milletvekillerimize, pazarcı esnafımıza, pazarcı odamıza, Ekrem Birsen başta olmak üzere bu konuda gayret gösteren tüm oda başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün Eskişehir için güzel bir buluşma, hem de tarihi hafızasını canlandırmış olacağız. Evet, belki kapalı pazar alanı başka yere de yapılabilirdi. Şehrin başka bir noktasında da hizmet gösterebilirdi. Ama orası gerçekten şehrin hafızası. Uzun yıllar orada kapalı pazar yeri bu şehrin insanlarına yiyecek, içecek, gıda sağlamıştı. Biz hem şehrin hafızasına saygı duruşu olarak hem de Eskişehirlileri bu güzel tesisle kavuşturacağımız için mutluyuz, gururluyuz. Ne mutlu bana, Allah bana Eskişehir'e hizmet etmeyi nasip etti. İnşallah bu nasip ettiği hizmette önümüzdeki 4 senede de bütün vaatlerimizi tek tek yerine getiririz ve kıymetli Eskişehirlilere güzel, konforlu, rahat yaşayabilecekleri, huzurlu yaşayabilecekleri bir şehir sunarız. Tabii ki bütün Eskişehirlerle, bütün paydaşlarımızla beraber bu vesileyle Eskişehirli hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Yapı bodrum kat, zemin kat ve bir adet asma kat olmak üzere toplamda 15.881 metrekarelik inşaat alanına sahip olacaktır. Mevcut yaya girişleri, araç girişleri mevcut şu andaki yıkılan pazar alanına yapılacak tesisin vaziyet planını görmektesiniz. <clears throat> Mevcut alanda yaya girişlerimiz, araç girişimiz ve mal indirme bindirme girişlerimiz bulunmaktadır. Pazar yerimizin görselleri, yapacağımız pazar yerine ait mevcut pazar alanı, kapalı pazar alanı ve şu andaki idari ofislerin ve et, şarküteri ve balıkçılık mekanlarının olduğu, balıkçılık tesislerinin olduğu alanlar bulunmaktadır. Kurtuluş Pazar yerimizin diğer bir görüntüleri. Otopark kullanımı Kurtuluş Kapalı Pazar Yeri'nin bodrum katında 137 normal, 6 engelli bireylere tahsis edilmiş kullanım alanı olmak üzere toplamda 143 araçlık otopark alanı planlanmıştır. Otopark kullanımında otopark kat yüksekliği 4.20 metre olarak planlanmış olup pazarcı esnafımızın araçlarının girişine uygun bir şekilde tasarlanmıştır. Rahatlıkla araçlarımızın giriş çıkışını yapması hedeflenmiştir. Tezgahlar arasındaki tüm mahaller eşit aralıklara sahip olarak planlanmış. Daha geniş veya daha dar yollar tanımlanmamış. Her pazarcı tezgahın arasındaki mahaller eşit olarak tasarlanmıştır. Mevcut alanlarda her tezgahımıza su erişimi, elektrik erişimi, ayrıca aydınlatma üniteleri bulunmakta olup isimlendirme ile ilgili de üst taraflarında gerekli tak sistemleri kurulacaktır. Diğer açılardan görüntülerimiz. Kurtuluş Pazar yerindeki tamamlandığı zaman oluşacak çevre düzenlemesi ve genel görünüm olarak görüntülerimiz bu şekildedir. Arz ederim Sayın Başkanım. Soru ve cevap kısmında da
Özellikle Ayşe Başkanımızın gayretleri ve il başkanlarımızın gayretleriyle birlikte Eskişehir'de Ekrem Başkanımızın dediği gibi bir ilk yaşandı. Bunun adına Kurtuluş Mahallesi'nde bunun yaşanmasına gerçekten çözüme kavuşmasından dolayı son derece memnunuz. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.